Hepinize merhaba. Bugün Brawl Stars yeni bir foto yayınladı. İşte bu foto. Mortis. Arkadaşlar burada şey yazıyor. Bulutların üzerinde yolculuk yazıyor Mortis ile ilgili. Şurada Tara'nın çarşısı var. Şurada Mortis'in evi var. Ve burada herkesi bayağı bir korkutan ve gizemli, en gizemli Brawl Talk olan Star Park güncellemesi ve burada da Burada da ise süper şehir saldırısı var. Ve gördüğünüz gibi böyle fotoğraf paylaştı ve bu fotoğraf şöyle bir şeyden esinlenmiş. İşte gördüğünüz gibi fotoğrafta aynı Mortis'in fotoğrafı gibi. Gördüğünüz gibi Mortis'in fotoğrafı şu sanatçıdan esinlenmiş. Casper David Friends. Arkadaşlar bir de şöyle bunu da aldım öylesini. Ve arkadaşlar şurada kit yazıyor. Kit yazıyor orada. Kit. Ve kit yazıyor. Kit ne demek? Hemen gelin bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar önceki videomda kit ne demek diye bir şey yaptım. Bakın şimdi. Önceki videomuzda takım vardı. Kit. Takım demek. Eğer yani takım demek. Kit takım demek. Ve bildiğiniz üzere şimdi bekleyin. İşte arkadaşlar böyle bir şey yapmıştı. Yayınlamıştı. Durun hemen onu size bulayım. Aha. Gördüğünüz gibi roket takımının şeyi işte Pokemon topu roket takımı birbirinin üzerindeki R yazısına dikkat ederseniz roket takımının şeyi var. Roket takımı ve kit de takım demek olduğuna göre ve bize Brawl Talk gelmeden önce yayınladığı fotoğrafta kit yazıyor. Demek ki şimdi roket takımının da fotoğrafı ve gördüğünüz gibi şurada roket takımı var. Ortada bir tane de Pokemon var ve Bibi de Pokemon topuna saldırıyor. Bildiğiniz üzere Bibi fotoğrafta, Bibi'nin paylaşıldığı fotoğrafta Bibi roket bir Pokemon topuna saldırıyor. Arkadaşlar şunun devamını, şunun S S'ini alıp eğer çeviri yaparsak yani arkadaşlar şunu demeye çalışıyorum. Eğer bir sezon gelecekse büyük ihtimal şey gelecek. Şey gelebilir yani. Mortis'in mezarlığı gelecek. Bu bir teori. Bir bir ilham aldı. Virgül nokta nokta ve nokta nokta. Arkadaşlar bence buraya ne gelebilir? Herkes yorumlara yazsın. Bibi ilham aldı.
Bibi ilham aldı. Arkadaşlar size de isterseniz Mortis'in bu fotoğrafın anlamını. İşte arkadaşlar burada da yazıyor Mortis. Siz denizin üstündeki çiz, gezgin Casper David Friends'ten esinlenmiştir. Bu kadar basit. Yani biraz acayip. Mortis sis denizin üstündeki gezgin. Mortis ya Mortis'in mezarlığı gelecek arkadaşlar ya da Brawl Stars yine bir gizemler şey yapıyor. Şey yapıyor arkadaşlar. Çevir. Arkadaşlar bu da Brawl Talk ve Brawl Talk'ta şu an alt yazıları açarsanız ve dinlerseniz
All right. What the heck are you doing?
Well, Danny, I'm so glad you asked. Because in this update, we are going to space. Now suit up.
arkadaşlar ki mükemmel. Hazır mısın?
Here we go! Hello and welcome to Season five,
Merhaba, beşinci sezon hoş geldin. Uzay kedileri dediler arkadaşlar bize.
And we are releasing our first cat brawler named...
Adı Kit.
Uh-oh. It seems we got a replacement.
It seems that the new Brawler Kit has been replaced by
Star Savaşlar.
Welcome to Season five, Star Force. Colonel Ruffs is the colonel of the Star Force spaceship. He is a master strategist, our newest chromatic brawler, and a dog.
Now for Ruff's main attack, he shoots two parallel projectiles that when it hits a wall it bounces. So it's kinda like Rico's, but a bit different because it's two
Bakın arkadaşlar, burada Spike asla konuşmamalı diye bir yazı var. Acaba bu niye? Niye? Niye acaba? Bu arkadaşlar Colette'in bu fotoğrafı. İşte Colette'in bu fotoğrafında yine bir Pokemon topu ve kedi işaretiyle kedi tırmığı vardı. Bunu önceki videomuzda göstermiştik. Bunlar neyi ifade ediyor arkadaşlar? Bir şey biliyorsanız bana lütfen açıklamada. Arkadaşlar bir de şurada o sarı yer var ya arkadaşlar. Orada bir yazı yazıyor ve orada where is Kit yazıyor. Arkadaşlar işte orada yazan yazı where is the where is Kitty ve Kit'e nerede? Kit. Kit. Aynen şöyle yazıyor. Where is Kit? Bu ne demek? Kit nerede? Kit nerede yani? Where is Kit nerede? Kit nerede? Nerede oğlum bu kedi ya?
Arkadaşlar biliyorsunuz ki tek başına takım oluyor. Where is the tick ya? What is kit? Kit nedir? Olmadı ki. Arkadaşlar takım nerede yazıyor? Ve yani R de sadece R de sadece yani şey kastediyor. Roket takımını kastediyor. Roket takımında bir falan biliyorsunuz. Selde Çinlere özel çok şeyler yapıyor. Yani bir teori üzerinden gidiyorum ben. Biliyorsunuz ki. Bir de arkadaşlar şurada Star Park'ın internet Wi-Fi işareti var altta. Ama gerçekten üçüncü sezonun Brawl Talk çok korkunç bir Brawl Talk'tu. Belki de Brawl Stars'ın gizemini en çok arttıran Brawl Talk oldu. Arkadaşlar işte Pokemon topu da bunun gibi bir şeye benziyor. Pokemon topu bu arkadaşlar. Ve Bibi'nin yumrukladığı şey de Pokemon topuna benziyor. Ve Bibi ilham aldı yazıyor burada bir kere arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada Bibi imkan aldı ve zor yazıyordu. Bibi neyden imkan aldı ve nokta nokta ve Bibi ilham aldı roket takımından ve başardı mı? Ne? İşte bunun cevabını arıyoruz biz arkadaşlar. Aranızda bilen varsa. İşte arkadaşlar halen de devam ediyor. Arkadaşlar bu V K B R R biliyorsunuz ki. This is normal diyor. Arkadaşlar diyor ki ben sana demiştim zaten bu çok zor. Diyor ki arkadaşlar bu çok normal bir şey. Ben sana zaten söylemiştim. This is normal diyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani diyor ki arkadaşlar burada demek istediği şu. Her şey çok normal. Her şey çok normal, zaten söylemiştim diyor. Neyse arkadaşlar görüşürüz.